Evet arkadaşlar, selam. Bugün sizlerle kendimi tanıtacağım. Lütfen bu videoya like butonunu kırıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet, şimdi benim adım Ahmet Beşir Öztürk. Ben bir yedinci sınıf öğrencisiyim. Bu arada sınavlar başlıyor, bu yüzden video atamayacağım. Ama sınavlar bitince söz video atacağım. Ailemizde beş kişiyiz. Anam, babam, iki tane de abiciğim var. Ve ben var. Artık karşınız Artık karşınızda bu videodaki gibi animasyonlu videolar atmaya başladım. Eğer videolarım bayağı bir izlenirse animasyonlarım nasıl yapıldığını anlatacağım. Ben de animasyon konusunda kendimi geliştirebilirsem mük olacak. Benim bir beni izliyorsanız lütfen kanalıma like atın. Ve benim bilgisayarım yok. Ben işlerimi telefondan halletmeye çalışıyorum. Bu yüzden animasyonlarım birazcık kötü olabilir. Yani bilmiyorum. Yani eğer YouTube'u YouTube'dan para kazanırsam